Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız daha önce de sizlerle e, bu desulfatör ile ilgili başlangıç çalışmalarımı ve yapacağım konusunda e, bir takım önerilerimi aktarmıştım. Evet. Şimdilik e, bu çalışmalarımın sonucuna gelmiş durumdayım. Hemen hemen. E, şöyle diyeyim arkadaşlar. E, genelde elektrik ve elektronik, temelde elektriktir zaten. E, dediğimiz zaman ilk aklımıza gelecek olan şey e, Vır kanunudur. Yani V voltaj, I akım, R ise dirençtir. Şimdi e, Vır kanunu derken ne diyoruz? Bunun bir formülü oluyor. Voltaj eşittir akım çarpı direnç. Şimdi e, örneğin şöyle bir şey diyelim. Bu desulfatörü anlayabilmeniz açısından bu açıklamayı yapma gereği duyuyorum. E, şöyle diyelim. bir kilo ohmluk bir direncin iki ucuna artı on iki, eksi on iki verdiğimizde çıkışta verilen e, güç kaynağının akım durumuna göre direncin içinden geçecek olan akım haliyle çıkışta voltajı değiştirecektir. Diyelim ki bir kilo ohmda geçen akım on bir volt olduğunu düşünelim. Atıyorum öylesine düşünebilmeniz açısından. Şimdi bu direnci değiştirip de yüz ohmluk yaptığımızda ne olacaktır? Daha çok akım geçecektir direncin içerisinden. Akımla voltaj ters orantılıdır. Akımın çoğaldığı yerde voltaj düşer, voltajın çoğaldığı yerde akım yükselir. Şimdi dolayısıyla direncin düşük olması nedeniyle akım daha çok geçecek ve gerilimin düşmesine sebep vererek çıkışımızda belki de dokuz voltlar, sekiz voltlar, belki de kim bilir altı voltlara kadar ölçüm yapamadığımız için şimdi anda tahmini söylüyorum, voltajları düşecektir. İşte bu yüzden e, bu mantık ile şönt regülatörler geliştirilmiştir. Özellikle şönt regülatörler geliştirilmiştir. E, şimdi şöyle diyelim. Bu açıklamayı yaptıktan sonra gelelim desulfatör devremize. Evet. Şu anda desulfatör devremiz bir önceki mesajımda da paylaştığım gibi akümüzden şu anda yoğun bir ilişki içerisinde.
Evet. on üç nokta dokuz, dört yüz yirmi miliamper, dört yüz otuz miliamper civarında bir akım çekiyor. Devremizin çekmiş olduğu akım yüz yetmiş miliamper, yüz seksen miliamper, iki yüz elli miliampere kadar yolu var tabii ki. Ee, burada ben bir değişiklik yaptım. Soğutucu pek fazla gerekmiyor, aşırı ısınmıyor. Ee, şu anda yapmış olduğumuz devrede. Ee, devremizin üzerinde üç tane kat var. İşaretleyeyim derken şöyle söyleyeyim ben. Ee, şu kat, şu kat desulfatör katı. Şu kat anahtarlama katı. Yani, e, aküyü koruma katı. Ne yapıyor bunun görevi ne? Bunun görevi arkadaşlar, e, akünün voltajı on bir volt civarlarına düştüğü zaman, on bir nokta üç civarlarına düştüğünde akünün voltajı otomatik olarak şuradaki rölemiz çekerek ledin sönmesini ve desülfatöre ve diğer katlara, diğer katlara, e, gerilim gitmesini, yani akım gitmesini engelleyerek akümüzü koruma altına almış oluyor. Burada da bir üçüncü katımız var ki arkadaşlar, bu da, e, genelde, e, şöyle diyelim, akümüzün iç direncini bize, iç direncini bize analog göstergede sürekli olarak takip edebileceğimiz bir imkan veriyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu diyelim ölçü aletini, e, arasındaki, e, bir kat diyelim biz buna. E, genelde zaten buradan, e, kare dalgaların, e, aküye vermiş olduğu kare dalgaları almış, e, göstermesi için, e, zaten burada sistem vardı. Başladığımızda elli beş voltlardaydı. Şu anda yirmi sekiz nokta yedi voltlara kadar indi. İndi. Ee, işte bu devremizin bir özelliği daha var. Bu devremiz desulfatörün vermiş olduğu kare dalgaları, elli volt civarlarında, altmış volt civarlarında kare dalgaları alıp, e, sayarak kendi içindeki şu L M üç yüz elli sekiz entegresi ile, e, ilgili kendi içindeki, e, referans katlarında karşılaştırıp akünün iç direncini olarak bize okumamızı sağlamaktadır arkadaşlar. Şimdi geliyorum şöyle bir olaya. E, dikkat ederseniz ilk başladığımda elli beş voltlarla başladım dedim ve yirmi sekiz nokta yedi voltlarla şu anda kare dalga veriyor dedim. E, şimdi bu nasıl oluyor dersek, akünün içerisindeki sülfatlanmış tabakalar E, ne yapıyor? E, bir direnç görevi yapıyor. Yani açıkçası e, örnekte vermiş olduğumuz gibi yüksek direnç meydana getirerek akünün kendi içinden e, geçmesini e, engellemeye çalışıyor. Ama tabii ki bu kilohertzlik darbe şeklinde olduğu için e, dökülürken e, yavaş yavaş iletkenliği de artmış oluyor akünün. Açıkçası yani e, bir akünün içerisinde bir gerilim ve ondan sonra hakikaten bizim için e, devasa sayılmasa da orta güçte bir altmış yetmiş beş amper, iki yüz amperlere kadar daha fazla akülerimiz mevcut e, oluyor. Bu güçler varken dolayısıyla direnci de yok edemeyiz. Ya haliyle e, bunun içerisinde direnç de var. Yani akünün iç direnci. Yani şuradaki katın ölçmüş olduğu iç direnç. Haliyle akünün içindeki iç direnç de yavaş yavaş düşmeye başlıyor ve gerilimi alıp şarj etmeye başlıyor o plakalar dökülmeye başladıkça. Ne oluyor bu sefer? Buradaki ibreler düşmeler oluyor. Ondan sonra e, kare dalgadaki gerilimde düşmeler oluyor. Ve bu şekilde e, akü kendisini toparlama sürecine giriyor arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi e, bu normal şartlarda altmış amperlik bir aküde denemiştim. E, normalde sıfır, hiç akım almayan, yani verdiğimizde direkt olarak on dört nokta iki tak diye gösteren bir e, ve üzerinden akım doğrusu çekemeyeceğimiz bir aküyü üç saat, iki saat, üç saat halojen lambayı yakacak kapasiteye getirmiştik. Ne zaman kadar süre içerisinde? Tabii ki hemen olmuyor bunlar. Bir ay, iki ay aküsüne göre üç ay bile süren e, şeyler var. E, doğrusu da bunu oluyor arkadaşlar. E, bu sistemi akü üzerinde sürekli tutmanın e, büyük avantajları oluyor. Çünkü akümüz biz yokken bile kendi üzerinde sülfatlanmayı önlemek vasıtasıyla bizlere senelerce hizmet etmiş oluyor. Size bir şey daha söyleyeyim. Aynı sistemi, aynı sistemi ben e, tabii ki daha farklı e, olarak yapmıştım. Normalde su borularının kenarında manyetik alan e, şeklinde bobinlerle, elektromanyetik alan şeklinde bir kilohertzlik darbelerle dövdüğümde suyun içerisindeki kireci oluşturan iyonların e, birleşmemesini ve hatta ve hatta tesisatın içerisindeki e, kireçleri bile döktüğüne şahit oldum arkadaşlar. Yani e, bu bir nevi e, elektron bombalaması gibi bir şey olmakta e, diyebiliriz biz buna. E, benim açıklarım, açıklamalarım bu kadar. E, ben inşallah bunu e, yarın bir şekilde kutulayacağım. Kutuladıktan sonra kapatacağım. Kapatmadan önce sizlere de e, aktarma e, yapmak istedim arkadaşlar. Paylaşmak istedim. E, İnşallah bu paylaştığımda da e, bir şekilde bunun devrelerini de çizip e, sizlere bir şekilde link şeklinde, yani videonun altına link şeklinde atarak e, yapacak olan arkadaşların e, başlaması için e, imkan sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. E, hepinize kolay gelsin diyorum.